Look at the map. A rival's got a bike and they'll be tough to catch, but you'll see where they are.
<laughs> Ya bak videodayım diyorum küfür ediyorsun ama ya.
Ya ben şeyin dibinde sandım.
Oo.
Ya of.
Tam dayaklık elemansın ya.
Bak niye küfür ediyorsun?
<laughs> Sana değil sana.
Etmesene. Videodasın.
Farklı yola sapıyorum ya. Kesinlikle arabaya vurduğum için sapmıyorum bu arada. Turbo sesini yerim seni. <laughs> Ya çok seviyorum bu arabamı. Yanlışlıkla test drive'a girdik ya yine. Çikolatadan.
Ve çok dikkatimi dağıttı ya. Aa şey buldum. Lockup buldum. Racer X'in arabası var. Burası neresi?
Ona S-Class'a build videosu çekek bari ya.
Burası. Burası burası. Haritanın en üstü bak. En üstü, tamam mı? Unutma. Racer X var burada.
Alacağım mı ki?
Yok ben almayacağım işte.
Tamam o zaman.
Lockup orada açılırsa boşuna gitme diye diyorum.
I'm bringing a little Rockport racing into the...
Ben yarışa giriyorum ya.
Ben de giriyorum.
You want it?
Yarışa girmeden önce bir spike mopike bir şey bulsaydım keşke ya.
Valla ben hiç bulamadım ya. Fokusum o değildi çünkü.
Ben bir iki tane gördüm de Emrah'ı ekeceğim diye alamadım. Neyse sıkıntı yok, arabam güzel.
Arabam güzel aynı gibi. Aa, yeni şarkı yapacağım.
Videodasın oğlum, niye küfür ediyorsun?
Yeni şarkı <laughs> yapacağım.
Lan. Yalnız taş taşlı.
Bas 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 bas.
Dardan giriyorum. Çok dardan girdim. Aferin bana.
Totom'dan bir ufak.
More zone, more risk, more
Ve beni duman
Kral.
reward.
ettin ama.
ESF alacağım diye öyle bir yerden girdim ki viraja.
Tamam, ikinciyim, arkandayım.
Going after those street racers.
Bir çok arkamdaki kim lan, iyi geliyor.
All units, go get this perp off the streets.
Benim.
Senin arkandaki.
Şey geliyor, o rental gelemez.
Dispatch, patrol joining in on the chase too. Patrol here. We're going after this perp too.
Nasıl bir haritanın içine düştük. Ana geçtiğimiz yerde de.
Vallahi yolun ortasına spike koydum kanka, dikkat etsene ya.
Tamam kurtardım.
Şurada bir de kenara bir yere attım, ona da dikkat et.
Sağa mı sola mı?
Bilmiyorum, attım bir yere.
Tamam, onu da kurtardım.
Hey, all patrol here. We're good to engage.
Patrol's on the chase.
Abi şu BMW'mi çok seviyorum ya. 12.6 falan ama cayır cayır gidiyor ya yavşak herif.
<laughs> Yavşak herif. <laughs> Taz'ın build'ini o arabaya mı yapacaksın?
Yok, A plus yapacağım tazı.
Lockup's partially opened, but you're gonna need a bike to
Ha.
Vallahi bir spike daha attım kanka, haberin olsun.
get in.
Ya yeter gari. Nereye attın?
Şurada tünel girişine bir tane daha attım.
Tünel girişine niye atıyorsun? Arkanda ben varım.
<laughs> Ortaya bir yere attım vallahi, dikkat et artık, yapacak bir şey yok.
Etrafından dolandım. Allah! Tamam, kurtardım. Tünelin içine atmışsın oğlum. Bir de girişine diyorsun ya.
Sigarayı acilen bırakman gerek.
Neyse kurtardık.
Ama şu BMW'mi çok seviyorum ya.
Ben de Focus'umu çok seviyorum. Ne hava atıyorsun?
<laughs>
<laughs> Motor
Takes a
Sen nereden nereye
nerede?
lot to get 'em this pissed off.
duyuluyor ya?
Nice.
Oha.
Aa 104 binim var lan, Lockdown Lokaba gideyim mi?
Git. Git, hangisi bu?
Ama motorlu var.
Haritanın en üstteki değil değil mi?
Önümüzde önümüzde önümüzde. Ama motorlu gidiyor kanka, nasıl yapalım?
Git bak bakayım ya ne var lock-up'ta.
Vallahi ağaçların arasından dala dala gittim mi? Hayırlısı bakalım. Aman bu ne lan? Açtı kapıyı.
Heads up! A lockup's been opened by a rival crew.
Araba ne?
Someone's made some serious bank out there.
Taz'ın arabası.
Time to go
Aldım vallahi, hiç
Seni
spoil their party.
acımam yok. Aldım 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 aldım, gidiyorum, aldım gidiyorum.
kurtarmaya geliyorum, tamam. Tamam, seni kurtarmaya geliyorum.
Daha demin Taz'ın arabası dedik ya kanka bir de. Şaka gibi. Daha demin Taz'ın arabası dedik bir de, farkındasın değil mi?
Evet evet.
İstesen denk gelmez ya.
Şurada bir şey var. Bir ona bakıp geleceğim hemen. Tamam, yanlış şey görmüşüm. Gel bana doğru gel.
Had enough? You ready to get out?
Kanka dön dön dön.
Bana doğru gel.
Better chase the truck down
Dön dön dön. Ne dön ne
Bu
then.
gel.
tarafa gel. Kamyon bu tarafta.
Salak, kamyonu işaretledim zaten. Nasıl kamyon o tarafta?
Tamam tamam, kamyona gidiyoruz ikimiz de, okey. O arabayı çıkartmak da bir zulüm, biliyorsun değil mi? 300 metre arkandayım.
Anyone knows what a thrilling race is? It's me. Care to find out for yourself?
Ulan Taz'ın arabasını lockdown'la çıkarmak adlı video yapacaktım. Yarıştayken Taz'ın arabasını yapalım.
Konuş artık.
O arabayı mı çekeceğim dedin.
<laughs> İçimize doğmuş.
Taz'ın arabası çıktı ya.
İçimize doğmuş.
Konuşamadım ya bir de Suriyeli gibi.
<laughs> Ebe ebe.
Kanka burası ana baba gününe döndü ya. Dur <laughs> bas space'e gel.
Tamam, çık çık.
Okay, Sugar Plum. I see you.
O zaman
Vay ya.
I see you.
videonun sonuna geldik. Vallahi şaka maka yanlışlıkla Taz'ın arabayı bulduk lan. <laughs>
Güzel olmadı mı? Bence güzel oldu.
Taz'ın arabayı şu anki arabanın bu mi yapacaksın kanka dedi. Çıkışta lock-up'ta Taz'ın arabayı aldık ya.
<laughs> Denk gelmez vallahi denk gelmez kanka.
Ben onu sen arabayı aldıktan önce mi söylemiştim ya?
Evet, yarışın sonlarında mı ne? Ortalarında.
Ha doğru doğru. Sonuçta evet sen şeyle çakal kasayla girmiştin. Onun için sorduydun tamam. Vay be. Şimdi o A plus mı olacak?
Evet, A Plus'ta fişek gibi bir tane build'im var. Ona ayrı bir video çekeceğiz ama şimdi değil. Şimdi <laughs> mentalim yok. Yani şimdi videoda renkli gözükecek hype'ım yok.
O zaman biz lockdown'a devam edelim.
Hem lockdown videosunu ayrı yapacağım. Ha, hem lockdown videosunu ayrı yapacağım hem de bu görmüş olduğunuz taz'ın aracını A Plus'a fıstık gibi bir build'im var.
Heh.
Böyle çok kaçan, çok yakan <laughs> bir cinsten bir build'im var A Plus için. Bir ara yaptıydım, hatırlıyor musun? Koko moko falan vardı.
Galiba da ben kullanamamıştım. Ben kullanamamıştım.
Ha.
Çok fazla drift yapıyor diye. Sürekli şey
11.4 benim şeyim vardı bir tane. M3 E92 vardı.
hı hı.
Aynı o gibi kaçıyor kanka araba.
Tamam işte ben sürekli 360 atıyorum. Bu ne biçim araba ben kullanamadım diye kullanamamıştım ama hızlanması falan roket gibiydi arabanın. Onu çok iyi hatırlıyorum.
Roket gibi ayrı bir video gelecek. Takipte kalın. A Plus'a yeni bir ekran atmaya geldik ama bu sefer Gauntlet'te değil. <laughs>
<chuckles> Mümkünse lütfen. Bir zahmet.
Mümkünse.
<chuckles>
Bence Gauntlet atalım. <laughs>
<chuckles> Yok yok yok. Opsiyonel.
Opsiyonel.
Instagram'daki izlediğiniz birkaç tane Reels videonun hayatınızdaki bir değişikliğe uğratmayacağını, ömrünüzün en kaliteli zamanlarını bile geçirseniz bile zengin ailelerin çocuklarının önüne geçmenin aşırı derecede zor olduğunu ve hayatın inanılmaz derecede boktan gittiğine ve size adil davranmayacağı aklınıza getirin. Kolpa insanların dediklerini çok fazla ciddiye almayın. Kalkın gidin çalışın.